Basın mensupları ile bir araya gelen Rektör Öztürk, üniversitenin gerilediği şeklindeki söylemlerin yanlış olduğunu ifade etti.
iki bin on dokuz yılına kadar gelinceye kadar toplam TÜBİTAK başvuru sayısı kuruluşundan beri yirmi sekiz. iki bin on dokuzdan yirmi üçe kadar, yani bizim şu az önce söylediğim yap-, yaptığımız çalışmaların daha daha meyvesi gelecek de ilk etapta bunlar. Daha ilk aşamada üç dört yıl içinde, üç yıl içerisinde yirmi altı tane TÜBİTAK projesi. TÜSEB alınmamış çünkü TÜSEB yeni bir şey. TÜSEB çok pres-, prestijli bir çalışma. Sektörün direkt üretmesi üzerinde üretebileceği şeyleri kabul eder. TÜSEB projeleri TÜBİTAK'ta bir elin parmağını geçmez çoğu yerde. Onu alabildik. iki bin altıdan iki bin on dokuza kadar yürütücüsü, yürütücüsü demek şu, fon Hitit Üniversitesi'ne geliyor. O fonu projede kullanıyorsunuz. Yürütücüsü olduğumuz Avrupa Birliği projesi. Bir hocamızın bir projeye katılması değil. Ona bakarsanız yüzlerce var. Ama yürütücüsü ne demek? Hitit Üniversitesi Çorum yazıyor orada. Bunun olduğu iki bin on dokuz yılına kadar toplam altı Avrupa Birliği projesi varken bu yaptığımız altyapı çalışmalarından sonra biz üç yılda altı tane proje yaptık. Şu anda daha sistemde de var, devam ediyor. Yenileri de geliyor. Yani demek istediğim, bu altyapılar kuruldukça sonuçları haftaya alınmıyor. Öteki yıl alınmıyor. Onları bırakmanız, bunlar katlamalı olarak dört yıl sonra sayılar daha da artacak ve bunlar sıralamalara da her yerde o zaman etki edecek.
Başarı sıralaması adı altında verilen verilerin iki bin on altı iki bin yirmi dönemine ait olduğunu anlatan Öztürk, üniversitenin asıl başarı sıralamasının bundan birkaç yıl sonra ortaya çıkacağını kaydetti.
iki bin on dokuza kadar olmayan TÜBİTAK projesini sıralamalar etkisini biliyor musunuz? Birazdan açıklayacağım. Çünkü sıralamalarda iki yıl geriden alır. Bu yıl almaz. Geçen yılda alamıyor. Öyle bir şey yok. Sadece yayın, yayınlarda geçen yıl alır.
Başarı sıralamasında kriterlerin değiştirildiğine de dikkat çeken Öztürk, bunların dikkate alınarak iki bin yirmi yılında yirmi altı adet TÜBİTAK projesi gerçekleştirildiğini ve önümüzdeki yıllarda yükseliş beklendiğini vurguladı.
Ee, Web of Science ve Scopus diye iki üst lig var. Şampiyonlar Ligi bunlar akademinin, yayınların. Web of Science ya da Scopus. Bunun içinde yayınları dikkate alıyorlar. Scopus da Türkiye'de akademik dergi olarak bu lige çıkabilen beş dergi var. beş üniversite var. Bunlardan bir tanesi Hitit Üniversitesi. Bu yıl geçti. Bu çok büyük bir prestij bu alanda. Dolayısıyla bu dergide yayınlanan bütün yayınlar bundan iki yıl sonra bütün sıralamalarda buradaki yayınlar bizi daha öne çıkaracak.
Ama bu iki yıl önce olmadığı için şu anki sıralamalar bunun etkisi yok. ODTÜ'nün, Orta Doğu Teknik Üniversitesi'nin University Ranking by Academic Performance dediği akademik performansa bağlı olarak üniversite sıralamaları, U R A P. Efendim on dokuzda ondunuz, yirmide on birdiniz, yirmi birde on iki, ne oldu da yirmi ikide yirmi üç oldunuz? Bu kadar olur mu? Olur. Oyun oynanırken kural değişirse olur. U R A P'ın on beş maddelik bu yılki göstergesi. Bunlara bakarak hareket ediyorlar. Gösterge tek tek, bunlar biraz teknik, başınızı ağrıtmayayım. Tek tek bakıyoruz. on beş adet. Bu on beş adet bu yıl iki bin yirmi ikide kullanılan değerlendirmelerin sekiz tanesi değerlendirme kriteri. Bir önceki yıllarda kullanılan üç tanesi yeni. Yani ilk defa konmuş. Eski kriterler devam etse biz az önceki sıralamada gene on birinci sıradayız. on ikinci sıradayız. üç yeni kriter konmuş. Peki, tabii.
Bir de baz aldığı yıllar.
Şimdi bu üç yeni kriter ne? Okuyabilen var mı orada? Uluslararası işbirliğiyle yapılan ne? İşbirliği yapılan çalışmalar. İki, TÜBİTAK proje sayısı. Üç, yurt içi işbirliği. Bunları sanayiyle yapılan işbirliği diyor. Bunlar yeni kondu. O yeni üç değişken konuyor, parametre konuyor. O üç parametre ile ilgili de veriler iki bin on altı ile iki bin yirmi verileri çekiliyor arkadaşlar. Yani bizim dönemimizde yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç yok. on dokuz yok. iki bin on altı, iki bin yirmi verileri. Yani bizim bu çalışmaları yapmadan önceki dönemin üretimleri itibariyle sıralamaya dahil ediliyor. iki bin on dokuza kadar yirmi altı TÜBİTAK projesi vardı ya. Bizim iki bin yirmiden itibaren yirmi altı var. O daha yok. Dolayısıyla evet, ihtisaslaşma alanında altyapı kurduk. Doktora mezunu sayısı öğrencimiz, uluslararası işbirliği yapan öğrenci sayımız arttı. Onlar yok.